Bu köy havasına var ya ben bayılıyorum. Keşke Tombiş de burada olsaydı ama okulda ne yazık ki, öyle değil mi?
Ee, benim kahvem nerede?
Ee, Arda şey e, senin kahven e, yok. <laughs> Yok, ben sana yapmayı unutmuşum.
Ya of ya, ayrımcılık yapıyorsunuz.
Ya aa, tamam tamam.
Ya kardeşim hadi gel iç kahveni.
Ha, aa, köy.
Merhaba merhaba.
<laughs> Merhaba köylü. Aa, bizim evimizden çıktı Gürol, gördün mü?
Evet gördüm ya, burada köylüler biraz garip Gökçe.
Evet, çok garip.
Neyse aman boşver.
Neyse aynen. Tamam Arda, o zaman sen benim kahvemi iç. Ben kendime yenisini yaparım, olur mu Arda? Al hatta sen gel buraya otur. Aa, telefonum çalıyor.
Aa, telefon çalıyor.
Evet.
Kimin telefonu çalıyor, benim mi?
E, benim benim.
Ha, senin mi?
Aa, alo efendim.
Merhaba.
E, merhaba buyurun.
Bugün Tombiş'in bir şey mi vardı?
Yo, Tombiş'in hiçbir şeyi yok. Okula gönderdik onu. Siz Tombiş'in öğretmeni değil misiniz?
Evet, ben Tombiş'in öğretmeniyim de ee, şey diyeceğim.
Merhaba merhaba abi, kusura bakma, geçeyim de şöyle.
Ya aa.
Ee, şey diyeceğim.
Hı.
Bugün Tombiş'i okuldan erken aldınız da o yüzden sordum.
Yo, ben almadım. Tombiş'i kim okuldan aldı? Biz köydeyiz şu an. Köy evine geldik. Tombiş okuldan gitmeden oraya gelecektik.
Tombiş'i ayı aldı, bir tane ayı aldı geldi.
Ya,
Annesinin babasının haberi var dedi. Hasta Tombiş dedi, eve götürmem lazım dedi.
ya siz nasıl böyle bir şeye izin verebiliyorsunuz? Ya ben o çocuğu size emanet ediyorum. Nasıl bir ayı alabilir? Ben anlamıyorum.
Ne oldu Gökçe?
Aa, alo.
Allah bilmiyorum yani, çocuğuna sahip çıkın, hadi bay bay.
Ya tamam. Aa, bir de çocuğuna sahip çık diyor. Gürol Tombiş'in öğretmeni aradı. Bir tane ayı bugün Tombiş'i almış okuldan. Gürol ya başına bir şey geldiyse?
Ne? Tombiş'i ayı mı almış?
Evet.
Kim oldu ya? Ne ayısı kardeşim?
Allah Allah. Aa, bir dakika. Koca ayı olabilir mi?
<gasps> Koca ayı evet köye gelirdi söyleniliyor ama ben daha hiç görmedim. Ya koca ayı aldıysa?
E, köylü, e, koca ayının evini biliyor musun?
He biliyorum.
Nerede?
Sana ne?
Ya söylesene hadi.
Ya söylesene kardeşim, bak önemli bir durum.
Tamam tamam söyleyeyim, dur dur. Dur söyleyeceğim.
Söyle hadi söyle.
Elinin köründe. <laughs>
Ya bak köylü.
Ya defol git be. Allah Allah ya. Bu nasıl bir köylü ya?
Tamam ya, ne vuruyorsunuz abi? Şurada arkada bir yerde olacak.
Arkada bir yerde mi?
Aa,
E, arabamız nerede Gökçe bizim? Araba?
bilmiyorum ki. Aa, arabamız nerede?
Lan araba yok.
Ya aa, nerede arabamız ya? Nerede? Aa, sinir oldum. Şunları kıracağım artık ya, kıracağım. Ha, Gürol nerede bu ya?
Araba nerede?
Nerede araba?
Araba yok. Araba çalınmış Gökçe.
Ya, ya başımıza daha neler gelecek? Araba çalınıyor. Tombiş kayboluyor. Koca ayı onu kaçırıyor. Koş o zaman biz de gidelim.
Ya gel bakalım. Şurada arkada bir yer demişlerdi. Aa, şurada ağaçlı olan bir yer var Gökçe, görüyor musun?
Evet. Evet. Acaba orada mı? Evet görüyorum. Aynen aynen. Biz en iyisi oraya gidelim Gürol. Ne diyorsun? Aa, hatta ev bile var.
Bence de. Gel bakalım bir.
Baksana. Koş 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 oraya gidelim. Koş Gürol koş.
Gel gel beni takip et.
Aynen hadi gel, geldim geldim. Geldik galiba, burası Gürol. Olabilir mi?
Evet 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 burası olabilir Gökçe.
Aa, şuraya bir bakayım.
Baksana kocaman ev.
Ya nerede bu? Ee, acaba Tombiş nerede? Tombiş, Tombiş, Tombiş.
Ya Tombiş neredesin?
Yok Gökçe dur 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 öyle seslenme Gökçe, öyle seslenme.
Tamam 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 öyle seslenmeyeyim, doğru.
Duyabilir bizi.
Evet evet koca ayı bizi durabilir. O zaman ne yapacağız Gürol, ne yapacağız? Aa, olamaz ya.
İçeri girmemiz lazım.
Aynen içeri girmemiz lazım Gürol. O zaman ne yapalım ki? Şey, e, aa Gürol burada bir geçit var. Aa, aa, açmaya çalışıyorum.
Aa, o kapı kilitli. Kesin burada bir şeyler dönüyor.
Evet. Aa evet. Tombiş orada mısın? Tombiş. Tombiş. Ya nerede acaba bu Tombiş?
Gökçemle. Sen misin Gökçemle?
Tombiş benim, evet Tombiş. Sesim geliyor mu? Sesimi duyabiliyor musun?
Evet evet deniyor deniyor deniyor. Ben buradayım, beni hapse attılar.
Tombiş tamam, iyi misin? Bir şeyin var mı? Bir yerine zarar verdi mi?
Yok bana izin vermedi ama çok korkuyorum. Beni yemek yapacakmışlar. Kurtarın beni oğlum.
Aman Allah'ım.
Tamam tamam merak etme, ben seni kurtaracağım. Heh, Gürol, Gürol ben gideyim tamam mı? Siz burada durun. Eğer Tombiş'e zarar verirse birlikte toplanırız. Siz Arda'yla burada durun. Tombiş'le konuşun.
Tamam biz, biz bekliyoruz. Etrafı göz kulak olacağız biz, tamam mı?
Tamam. Tamam ben onun yanına gideceğim o zaman. Ee, kılıç var mı herhangi bir ihtimale karşı?
Al al. Al ver bende kılıç.
Ha tamam. Tamam o zaman. Hadi o zaman gidiyorum ben, tamam mı?
Hadi sen git içeri.
Şöyle etrafı dolanayım.
Hadi.
Evet şuraları gezeyim bari. Ya nerede acaba bu?
Şöyle yemekleri hazırlayalım bakalım.
Aa, aa burada bir ses duydum.
Bütün baharatları hazırladık.
Aa, olamaz olamaz.
Şöyle elimi yıkayayım bakalım.
Görüyor musunuz?
Tamamdır.
Koca ayı burada.
Bugün akşama tombiş yemeği var.
<gasps> Arkadaşlar duydunuz mu?
<laughs>
Tombiş yemeği var dedi. Benim hızlıca eve girmem lazım ama nasıl gireceğimi hiç bilmiyorum. Şöyle bir gezelim bakalım şuralara, acaba bir yer var mı? Aa burada bir kapı var. <gasps> Burada da bizim araba var. Bizim arabayı çalan meğerse koca ayıymış. Ya inanmıyorum ya, bu ne kadar kötü bir ayı.
Şöyle televizyon izleyeyim bakalım.
Şöyle açıyorum kapıyı.
Azıcık televizyon izleyeyim.
Ah kapı açıkmış. <gasps> Ay burada burada burada. Kapıyı örttüm hemen. Şöyle. Ay örttüm kapıyı. Görmedi değil mi beni? Ay arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada çok korkunç ya. Çok korkunç.
Ya gideyim birazcık mutfağa bakayım.
Ah gitti arkadaşlar galiba. Tamam o zaman ben şöyle gideyim de hemen evi arayayım şöyle. Oranın anahtarını bulmam lazım. Arkadaşlar şuna baksanıza ne kadar da korkunç bir ayı bu. Neyse ben hemen o zaman bakmaya başlayayım etrafa.
Bir ses mi geldi yoksa?
Aa olamaz.
Hey, biri mi var evde?
Aa olamaz arkadaşlar, olamaz.
Hey, birisi mi var?
Hemen şuraya saklanayım. Aa çok korkunç.
Ha, kimse yok galiba. Neyse bakalım, o zaman ben birazcık mutfakta yemek hazırlayayım.
Ay inanmıyorum ya arkadaşlar, az kalsın beni görüyordu. Az kalsın görüyordu beni. Acaba buralarda ne var?
Birazdan tombişi pişireceğim.
Ha, ne var buralarda ya? Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Aa burada da iki tane araba var. Tombiş, Tombiş acaba buralarda mı anahtar ya? Olamaz. Hayır buralarda değil. O zaman nereye baksam ben? Nereye bakayım? En iyisi üst kata bakayım ben. Ya da şuralara bakayım. Hayır buralarda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok buralarda. Böyle. Ee, o zaman başka nerede var? Şöyle şuralara bakayım. Ya burada da hiçbir şey yok ya. Ben nereden bulacağım? Koskoca ev burası.
La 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 la.
<gasps> Aa olamaz olamaz. Arkadaşlar çıktı galiba koca ayı.
Şöyle bilgisayarla oynayayım azıcık bakalım.
Şöyle nereye gitti bu ya, nereye? Aa bilgisayarla oynuyor arkadaşlar. Şuraya hemen hızlıca bakayım. Burada hiçbir şey yok. O zaman ben en iyisi şöyle yukarı mı çıksam?
Oo,
Ay osurdu bir de ya. Bu ne kadar iğrenç bir ayı şöyle. Ee, neyse şu an evet buldum o zaman. Buralara bakayım en iyisi ben. Buralarda hiçbir şey yok gibi duruyor. Üst kata gideyim ben. Üst kata en iyisi. Üst katta illaki bir şeyler vardır. Aa, burası ne kadar korkunç arkadaşlar.
Çok tuvaletim geldi. Gideyim de üst katta kakamı yapayım.
Görüyor musunuz?
Çok geldi ya.
Aa, olamaz olamaz. Olamaz, en iyisi ben burada bekleyeyim. Tuvalete gelecekmiş. Tuvalet üst kattaymış arkadaşlar. Ya of ya, ben bu ayıdan nasıl kurtulacağım? Ne kadar da kötü bir ayı. Gitti mi acaba üst kata?
Aa, altıma yapacağım altıma.
Aa, olamaz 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 arkadaşlar. Aa, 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 şöyle.
Oo. Şöyle girelim bakalım tuvalete. Tamamdır.
O P görmedi beni.
Oh.
Görmedi beni. Aa, ay arkadaşlar. Ay, gördü mü acaba beni? Tuvaletteymiş. Ay inşallah görmemiştir arkadaşlar. Şöyle şuralara bakayım. Aa, burada ne de? Burada acaba? Burada mı?
Birazcık duş alayım şöyle bakalım. Bucu bucu yaparım. Dalille mis gibi kokarım.
Aa, ya burada iç çamaşırları var ya. Of ya, bu ne kadar çirkin bir ayı. Şöyle o zaman şuralara bakayım. Ya ben bu anahtarı nerede bulacağım ya? Olamaz. Olamaz işte ya. O zaman burada, burada olabilir mi? Aa, evet ben burada bir oda buldum. Acaba buralarda mı? Şöyle. Hayır burada da değil. O zaman şuraya şöyle bakayım. Aa, buralar kilitli, açılmıyor. O zaman nerede olabilir ya? Nerede olabilir? Aa, buralarda da yok. O zaman şöyle şurada. Hii, burada bir sandık buldum arkadaşlar. Acaba bunun içinde mi? Hii, yaşasın! Anahtarı buldum. Tombiş'i kurtaracağım. Oley be oley.
Oh, kakamı yaptım.
Buldum anahtarı.
Şöyle aşağı gideyim de televizyon izleyeyim birazcık daha.
Ah, şimdi benim buradan çıkmam gerekiyor. Ah, aa, burada burada koca ayı. Ya ne kadar iğrenç bir ayı bu ya. Osurup durup duruyor sürekli. Allah'ım yarabbim ya. Neyse ben aşağı ineyim o zaman, beni görmeden.
Birazcık çay içeyim.
Evet o çay içiyor mutfakta. Şimdi Tombiş'in yerini bulmamız gerekiyor.
Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Tombiş, Tombiş neredesin sen acaba? Aa, burada bir hapishane buldum. Acaba burada mı? Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Şöyle. <gasps> Tombiş buldum seni, yaşasın.
Anne.
Hah.
Gökçe abla kurtar beni. Kurtar beni. Anne anne anne.
Kurtardım seni Tombiş.
Çok korktum biliyor musun?
Tombiş'im. İyi misin Tombiş'im? Gürol, Gürol, Gürol.
Sesler de ne be?
Ah.
Bu sesler de ne?
Olamaz.
Allah Allah.
Ah, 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 koca ayı.
Hey, burada ne yapıyorsunuz siz?
Ah, Tombiş'imi senden almaya geldim koca ayı. Duydun mu beni? Tombiş'i senden alacağım.
Bir taşla iki kuş. Gel bakalım buraya. Nam nam seni de yiyeceğim.
Aa, hayır. Hiçbir şey yapamazsın sen bana. Duydun mu beni?
Hayır.
Hiçbir şey yapamazsın.
Yiyeceğim seni.
Oh, öldürdüm onu işte.
Aa!
Yaşasın. Tamam Tombiş'im. Hadi o zaman gel benimle de seni şimdi gidelim Gürol amcanın yanına. Hadi bakalım Tombiş. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Gel hadi bakalım. Gel gel Tombiş gel.
Hadi bakayım ya. Çıkalım buradan Gökçem ya. Koş koş bakayım koş.
Tamam tamam tamam.
Buradan çıkış olmalı. Hadi bakalım.
Ah, tamam.
Kaçalım buradan kaçalım.
Hadi gel gel gel.
Anne Gökçe amca. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ha, Gökçe buldu mu Tombiş'i?
Gürol. Evet evet Gürol Arda buldum Tombiş'i. Hadi o zaman gidelim buradan, tamam mı? Hadi gelin bakalım.
Anne gelin buradan kaçalım buradan.
Araba da arkadaymış.
Arabaya doğru gidiyoruz. Gelsin oğlum ya. Hadi gelin ya.
Ya tamam bekleyin ya. Buradan döner yemeye gidelim ya.
Döner yemeğe mi?
Ya basit mi diyorsunuz? Hadi gidelim.
Ya of ya, ne diyorsun sen? Gel Tombiş bakalım şöyle. Gel gel bakalım şöyle. Hadi gidelim de binelim arabaya şöyle. Gidelim bir an önce buradan. Hadi bakalım. Hadi binelim o zaman şöyle. Tamam siz de gelin binin, tamam mı? Evet bakalım canım Ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve Tombiş'i e, koca ayıdan kurtarmayı başardık arkadaşlar. Siz de videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın ve abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.